Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine buyurmuş, Fatihatül Kitab şifa'u min kulli da. Kur'an'daki Fatiha bütün hastalıklara şifadır. Hatta biz ehl-i sünnet vel cemaat inancında olan Müslümanlar, biz Kur'an'ın hem ölüye hem diriye faydası olduğuna inanırız. Ve bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarıyla biz yaparız. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Said İbn Hudri radıyallahu anh geliyor ve kendilerinin başından geçen bir olayı anlatıyor. Diyor ki ya Resulallah, siz bizi bir müfreze, bir askeri birlik olarak göndermiştiniz. Biz gelirken bir kabileye uğradık. O kabilede baktık ki insanlar bir çare arıyorlar, bir doktor arıyorlar. Çünkü kabilelerin reislerini akrep sokmuş. Bizi görünce dediler ki ya siz Kureyşlisiniz. Sizin orada büyük insanlar ve özellikle sizin bir lideriniz var. O size bu konuyla alakalı bir şeyler öğretmiştir. Bizim reisimiz zehirlendi. Bununla alakalı bir ilaç biliyor musunuz diye sorduklarında Said İbn-i Hudri buyuruyor ki ben peygamberden Fatiha'nın şifa olduğunu öğrenmiştim. Dedim ki tamam okurum, okurum ama bir şartla bana, yani bize, bizim müfrezeye 30 tane koyun vereceksiniz. Bu şartla okurum deyince tamam dediler. Ben de 7 defa Fatiha'yı okudum. Düşünün. Buhari hadisidir bu ha. Öyle sıradan bir hadis değil. Sahih hadis. İşte ehl-i sünnet ve cemaat bu hadislerden hareketle hastaya Kur'an okunabileceği, okuyan kişinin okuma şekli de yine, yani burada İbn Said el-Temimi'den yine rivayet geliyor. Nasıl okuyacağı, işte okuduğu vakit üflemesi gerektiği. Namazdan sonra mesela biz Ayetel Kürsi'yi okuyoruz ve sadrımıza üflüyoruz ya. İşte bu maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa olsun diye yapıyoruz. Gönül ferahlığı, sadrı genişliği olsun diye. Dolayısıyla işte hatta bu hadisten hareketle alimler şöyle diyorlar. Said el-Hudri bu aldığı 30 koyunu yemekten çekinmişler. Acaba bu okumamıza karşılık aldığımız bunları yememiz doğru mudur diye dokunmamışlar. Ta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Medine'ye vardıklarında olayı Efendimiz'e anlatmışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İktesimuha vadribu li ma'kum sehmen. Hatta Efendimiz buyuruyor ki aranızda bölüşün, bana da bir pay ayırın. Şimdi belki İnsan ya hemen aklına şu gelebilir. Ya bana niye pay ayırın dedi ya peygamber. Halbuki peygamber orada yoktu. Okuma işine peygamber katılmamıştı gibi. İnsanın nefsi ve şeytanı ona bir vesvese verebilir bu nefis ve şeytan. Ulema diyor ki peygamberin bana da bir pay ayırın demesi onların ve bütün ümmetin kalbini tatmin etmek içindi. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam siz yiyin hadi deyip de kendi dokunmasaydı belki insanların aklına ne gelebilirdi? Soru işareti gelebilirdi. Peygamber Yemedi. Biz de yemeyelim. Ama Efendimiz kendi aranızda paylaşın, bana da ufak bir pay ayırın deyip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da yemesi onların kalbini tatmin etmiş oldu. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, işte biz doktora gideceğiz mutlaka maddi bir tedavi noktasında. Ama öbür taraftan da, değil mi? Bakıyorsun doktor bile bazen ne yapıyor? Çaresiz kalıyor. Demek ki her şey doktorun çözümünde değil. Diyor bu doktorluk iş değil diyor. Bu nedir diyor? Hocalık iş diyor, değil mi? Hani doktor her şeyi çözerdi? Şimdi onun için peygamber de tedavi olmuş mu? Olmuş. Ama bu tedavinin ilaç yönü, yani maddi yönü dediğimiz doktora gitmek, tedavi olmak, fiziksel olarak bu doğru olacak ama öbür taraftan manevi tedavide, değil mi? Olacak. Okuma işi dediğimiz, İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesinin yaptığı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygun bulduğu şekliyle Fatiha şifadır. Başımız ağrıdığı vakit, dişimiz ağrıdığı vakit, işte gönlümüzde bir ağırlık olduğu vakit kendimizin veyahut da çocuğumuzun hemen geç karşısına bir Fatiha oku, 3 Fatiha oku, 7 Fatiha oku. İşte burada Temimi ben diyor 3 gün sabah akşam okudum. Yani öyle bir defa okumakla da olmuyor, değil mi? Hatta doktor bile ilaç verdiğinde diyor ki sabah akşam ne yapacaksın? Bunu işte kutu bitene kadar, ama maalesef hiçbirimiz de ilacı bitirmiş değiliz. O da ayrı bir konu. Neticede uzatmayalım. Fatiha'nın diğer bir ismi şifa.